Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Zel Cudi vel İhsan, Sebbit kulubu alel iman, nercu affeke vel gufran. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Merhaba, merhaba, şehri sıyam merhaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân.
Evet sevgili dostlar, yine bir Şehr-i Sıyam programında yine sizlerle birlikteyiz. Ve bugün Gökdere Köyü Kızılkaya Camii İmam Hatibi Hüseyin Güden Hocam bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocamla bugün duanın önemi, usulü ve adabı ile alakalı konuşacağız. Hocam dua nedir, çeşitleri nedir diyerek ben buyurun sözü size bırakıyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem hocam, bu fırsatı bizlere vermiş olduğunuz için teşekkürlerimi iletiyorum. Rabbim, tabi mevzumuz konu dua. Yine dua ile başlayalım sohbetimize de. Rabbim şu mübarek günlerin feyzinden, bereketinden cümlemizi hissedar eylesin. Dua, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tabiriyle başlayalım. Dua diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ibadetin ta kendisidir. Nasıl ki namaz ibadettir, oruç ibadettir, şu tuttuğumuz oruçlarımız ibadettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de duayı ibadetin ta kendisi olarak bizlere tarif ediyor. İbadetin özüdür, ibadetin iliğidir şeklinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tabirleri var. Tabii Kur'an-ı Kerim'de de, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de Rabbimiz dua mevzuna değiniyor. Hatta nasıl dua edeceğimizi bile, geçmiş peygamberlerin hayatlarından nasıl dua edeceğimizi bile biz müminlere öğretiyor, gösteriyor.
Dua kulun Rabbine halini arz etmesidir. Dua kulun Rabbine dünyevi ve uhrevi bütün hallerini, bütün sıkıntılarını Rabbine arz etmesidir. Yani Rabbi ile konuşmasıdır desek de yanlış olmaz hocam. En kısa şekilde böyle bir tarif yapmış olabiliriz.
Peki hocam, e, dua etmenin de tabii ki bir usulü, bir adabı vardır mutlaka.
Muhakkak. Ee, İslam alimleri duayı iki kısma ayırıyorlar. Birincisi fiili dua, ikincisi kavli dua. Fiili dua kişinin diliyle yapmış olduğu ve kalben de efendim yapmış olduğu o duaya iştirak ettiği dualar. Kavli dualar ise kavli dualar ise kişinin diliyle yapmış olduğu dualar. Fiili dualar ise mesela bir rahatsızlığın var, bir hastalığın var. Önce şifanı arayacaksın. Doktora gideceksin, tedavi olacaksın. Bu işin de yine bir dua boyutu. Buna İslam alimleri fiili dua deniyor. Ha sen tedavini oldun, ilaçlarını kullanıyorsun, doktorların tavsiyesini dinliyorsun. Ondan sonra efendim kavli dua Mevla'dan o hastalığın e, gitmesi için, üzerinden kalkması için dua edeceksin. Tabii duanın ne demiştik hocam?
Bir adabı, usulü vardır dedik değil mi?
Evet, evet illaki dua et.
Tabii ki e, gereken e, tedavileri yapacağız, hastalığın sebeplerini araştıracağız, e, ilaçlarını kullanacağız ve ondan sonra da e, Cenab-ı Hakk'a dua edeceğiz dediniz.
Tabii Rabbimiz dua edeceğiz. Evet.
Bunun da bir adabı, usulü var demiştiniz.
Evet, evet illaki.
E, evet.
Hocam dualarda şerefli vakitler diyor İslam alimleri. Şerefli vakitleri aramak. Tabii duanın belli bir vakti, belli bir zaman yok ama tavsiye edilen bazı zamanlar var. Mesela seher vakitleri. Gece, gece ibadete kalkmak, teheccüde kalkmak, teheccüden sonra dua etmek. Bu güzel vakitlerdir. Duaların geri çevrilmediği vakitlerdir. Yine şerefli hallerden faydalanmak demiş İslam alimleri. Oruçluyken yapılan dualar, cihat esnasında yapılan dualar, yağmur yağarken yapılan dualar. Bunlar da yine geri çevrilmeyecek dualardır. Yine kıbleye dönerek dua ederken, kıbleye döneceğiz, ellerimizi açacağız. Kıbleye dönerek yapılan dualarda efendim duanın adabındandır diye İslam alimleri tarafından bizlere beyan edilmiş. Yine duayı gizlice, yani bağırıp çağırmadan, yani biz Rabbimiz ve huve alâ kulli şeyin kadir, innehu huve semî'ul alim, her şeyi işiten, bilen, o kalplerden geçeni de bilmekte, dillerden döküleni de bilmekte. Ona gizli saklı hiçbir şey yok. Onun için bağırarak, çağırarak böyle e, sesimizi yükselterek dua etmek pek uygun görülmemiş. Normal bir sesle, Kısık seslerle dua etmek tavsiye edilmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş bu manada: kendinize gelin. Siz sağır olan ve burada bulunmayan birine seslenmiyorsunuz. Dua eden, böyle bağıra bağıra dua eden bir gruba denk geliyor. Kendinize gelin diyor. Siz sağır olan ve sizin söylediklerinizi işitmekten beri olan birine sesinizi duyurmuyorsunuz. O Allah ki innehu ve semiyul alim, o her şeyi bilmektedir, işitmektedir.
Evet.
Yine duada yapmacık sözlerden kaçınmak, samimiyet önemli burada hocam. Yani süslü sözlere gerek yok. Rabbimiz bizi bizden daha iyi bilmekte. İçinden nasıl geliyorsa halini Rabbine öyle arz et. İsa aleyhisselam bir seyahat esnasında bir çobana denk geliyor. Çoban böyle bir gölgeliğe çekilmiş. Ey benim kocaman Allah'ım diyor. Neredesin? Yerini göster de evini temizleyeyim. Efendim bitlerini kırayım haşa. Efendim ayaklarına çorap öreyim şeklinde böyle dua ediyor çoban. Tabi İsa aleyhisselamın bu garibine gidiyor. Evet, hakikaten de çok feci sözler bu sözler. Müdahale diyor Hazreti İsa, sen diyor ne biçim dua ediyorsun? O Allah mekandan münezzehtir. Yemez, içmez, doğmaz, doğurulmaz ve huve alâ kulli şeyin. Rabbimizin vasıflarını sayıyor ve ona nasıl dua etmesi gerektiğini de öğretiyor. Anında Cebrail aleyhisselam olaya müdahale ediyor Rabbimizin izniyle. Ey İsa, kulumla arama girme. Ben kulumun dilinden dökülene değil, kalbinden geçene bakıyorum. O samimi bir şekilde bana dua ediyor. Onun için yapmacık sözlere, böyle süslü sözlere dua ederken de gerek yok hocam. Yine huşu içerisinde, tam bir samimiyet ve teslimiyet içerisinde. Yani kalben bütün ibadetlerin özünde arandığı gibi huşu duada da aranıyor. Yani samimiyet lazım, teslimiyet lazım. Yine Allah'a karşı duanın kabulü konusunda hüsnü zan sahibi olmak. Dua ediyorum, Rabbim de benim duama icabet edecektir. Ayet-i kerime var. Ud'uni estecib leküm. Ey kullarım, dua ediniz, dualarınıza icabet edeyim. Dua ederken ümitsiz olmayacağız, ümit var olacağız. Nasıl ki Rabbimizin rahmetinden, merhametinden ümit kesmiyoruz. Yaptığımız dualarında indi ilahide icabet bulacağından ümit var olacağız. Ve yine duada ısrar ve devamlılık şart. Devamlı dua edeceğiz. Ya dua ettim de duam kabul olmuyor. Bunun da vardır bir sebebi, bir hikmeti. Duam kabul olmuyor diye sen dua etmeyi kesmeyeceksin. Duaya ısrarla devam edeceksin. Yine duayı, duaya Allah'ın adını anarak başlamak. Euzu besmele ile başlamak. Hamdele, salvele diyoruz buna.
Rabbimize hamd ederek başlamak, Rabbimiz Peygamber aleyhissalatu vesselama salatu selam okuyarak başlamak da yine duanın neydir? Adaplarındandır. Duanın batini şartlarına uymaktan maksat nedir bu? Duanın batini şartları tevbe etmek. Eğer üzerimizde varsa kul hakkı yememek. Muhterem hocam, malumunuz haram gıda, haram lokma bütün ibadetlere engel. Duaya da engel. Eğer kişinin kazancında e, haram varsa, yediği lokmasında haram varsa o kişinin duasının makbuliyetine de engel. Onun için helal gıda, helal rızıkla yapılan dualar adaba daha uygun, indi ilahide icabet bulan dualardır hocam.
Yani sadece istemekle bitmiyor olay diyorsunuz.
Bitmiyor tabi tabi.
Yemeden, içmeden, e, duanın öncesinde ve sonrasında söylediklerimizden başlayarak.
Tabi tabi hocam. Tabi. Tabi. Varsa kul hakkı üzerimizde onlarla helalleşeceğiz.
Evet.
Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine bir mübarek sözlerinde bir kişi var ki diyor bir seyahat esnasında böyle üstü beşi perişan, saçı başı dağınık, Ya Rabbi, Ya Rabbi diyerek dua ediyor. Ama duası kabul olmuyor. Niye? Çünkü yediği haram, içtiği haram, giydiği haram şeklinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet. Özellikle bu e, manevi atmosferin olduğu Ramazan-ı Şerif'te çok daha fazla dikkat etmek lazım.
Evet, evet hocam.
Peki hocam, yaptığımız duanın kabul olması için bizim e, riayet etmemiz gereken şeyler nelerdir?
Hocam birincisi dua içten samimi olacak. Birinci şart bu. Bütün ibadetlerin özünde bu. Samimiyet ve teslimiyet. Dilimizin söylediğine kalben de tam bir teslim, teslim olacağız. Yani Rabbim benim duamı kabul edecek. Hele bu yapılan duayı gözyaşıyla da süsleyebiliyorsak bu da daha yani tadından yenmez. İndi ilahide inşallah kesinlikle icabet bulur.
Evet.
Yine ısrarla dua edilmeli. Yani dua ediyorum da duam kabul olmuyor deyip dua etmeyi bırakmamalı, terk etmemeli. Israrla duaya devam etmeli. Yine umut ve korku içinde dua etmeli. Allah'ın rahmetini, bizlere olan şefkatini, merhametini düşüneceğiz, ümit var olacağız dualarımızın kabuliyetinden. Ama Rabbimizin azametini, haşyetinde düşüneceğiz, bir korku içerisinde. Ya ben dua ediyorum, ben duam kesin kabul olur şeklinde, bu da bir yanlış düşünce. Hem ümit var olacağız hem de korku içerisinde yine Rabbimizden, e, Rabbimize dua edeceğiz. Dua ederken zaman seçimine de dikkat etmek gerekiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabi bazı Rabbimiz bazı günleri diğer günlere, bazı geceleri diğer gecelere, İçerisinde bulunduğumuz şu mübarek ayı ne diyoruz? on bir ayın sultanı. Diğer aylara üstün kılmış, değerli kılmış. İşte bu zamanlarda, bu gecelerde, şu mübarek Ramazan ayında yapılan dualarında Allah katında daha bir değeri, daha bir kıymeti var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beş E, zaman diliminden bahsediyor. Birincisi Recep ayının ilk cuma gecesi. Regaib gecesi olarak kutladığımız, idrak ettiğimiz gece. İkincisi Şaban ayının on beşinci gecesi, Berat gecesi diyerek idrak ettiğimiz gece. Yine cuma günü ve geceleri. Yine inşallah Rabbim sağlık sıhhat içerisinde eriştirsin idrak edeceğimiz bayram, Ramazan bayramı günleri ve geceleri. Kurban bayramı ve geceleri de duanın geri çevrilmediği müstesna zamanlar olarak.
Evet. Hocam aslında e, ben söylemeden e, siz cevabı da verdiniz. Yani şu rahmet mevsimi içerisinde duaların makbul olduğu zamanlar var mıdır diyecektim. Siz o olaya da ışık tuttunuz.
Evet, evet hocam.
E, öyleyse şimdi e, seyircilerimizden gelen bir soruyu alalım. E, son olarak o soruyla konumuzu bitirelim.
Duası makbul olanlar kimlerdir?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine bu konuda da bizi aydınlatıyor. Ezan okunurken, ezan okunurken müminin yaptığı dua geri çevrilmiyor. Ve yine Resulullah ezanla kamet arasında yapılan duaları geri çevrilmediğini beyan ediyor. Yine Kur'an-ı Kerim okurken, Kur'an-ı Kerim malumunuz hatmediyoruz, hatim duaları yapıyoruz. Bakınız çok müstesna zamanlar. Yani muhterem cemaatim, muhterem dinleyicilerimiz, bakınız camilerimizde mukabeleler okunuyor. Takip edelim. Okumayı bilen kardeşlerimiz takip etsin. Okumayı bilmeyenler dinlesin. O hatim duaları yapılacak. Hatim dualarına iştirak edelim. Kesinlikle geri çevrilmeyecek dualar bu dualar. Yine Kabe'yi görünce yapılan dua. Kabe'yi gören müminin ilk anda yaptığı dua.
Evet.
Hazreti İmam-ı Azam Efendimiz'e soruyorlar. Efendim Kabe'yi görünce yapılan dua geri çevrilmiyormuş. Ne diye dua edelim? Deyin ki ya Rabbi bundan sonra yapacağım bütün duaları kabul ediver diyerek dua edin diyor. Bakın İmam-ı Azam Hazretleri.
Evet.
Demek ki Kabe'yi yaparken, Kabe'yi görürken yapılan dualar geri çevrilmiyor. Yağmur yağarken e, yapılan dualar, müminin yaptığı dualar geri çevrilmiyor. Düşmanla karşılaşıldığı zaman, savaş meydanlarında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin malumunuz Bedir'de bir duası var. Ya Rabbi diyor. Burada bir avuç Müslümanız ya Rabbi. Eğer bu bir avuç Müslümanı bu azılı efendim gruba kırdırırsan yeryüzünde senin adını anan olmaz ya Rabbi. Sana secde kılan olmaz ya Rabbi. Sen bize yardım et diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Bedir meydanında yapmış olduğu bir dua var. Demek ki savaş meydanlarında yapılan dualar. Yine cemaat halinde cemaatin yaptığı dualar. Camiye, cemaate teşvik ediyoruz. Niye? Yapılan dualar da geri çevrilmiyor. Yapılan ibadetler de daha makbul oluyor. Yani üzülüyoruz özellikle cuma günlerinde.
Cemaatimiz dua faslına kalmadan camilerimizi boşaltıyor. Yani neye benziyor? Ekini ekiyorsun, suluyorsun, gübresini atıyorsun, harman zamanı tarlada bırakıyorsun. Yani böyle bir yanlış.
Belki o cemaatin içerisinde duası makbul olan kişiler var.
Muhakkak hocam, muhakkak hocam bir kişinin duasının hürmetine Mevla bütün cemaatin duasını kabul ediyor.
Onların hürmetine değil mi? Evet.
Yani cemaatimizden, kardeşlerimizden rica ediyorum, cuma günleri diğer vakit namazlarda toplu dualara katılalım. Mevlitlerde, efendim hatim törenlerinde bu toplu dualara katılalım. Yine Esma-ül Hüsna, malumunuz Rabbimizin doksan dokuz tane güzel ismi var. Bu Esma-ül Hüsna zikredilerek yapılan dualar kesinlikle geri çevrilmiyor. Seher vakitlerinde, bütün böyle insanlık uykudayken, seccadenin başındasın, Rabbinle berabersin. Resulullah buyuruyor ki, kişi teheccüd namazını kılar, Rabbine yönelirse, dua ederse yayından çıkmış ok gibidir. Yayından çıkan ok nasıl efendim yerini buluyorsa, hedefini buluyorsa o anda yapılan dua da geri çevrilmez, muhakkak hedefini bulur. Yani Rabbimizin bizlere pek çok ikramları var hocam. Rabbim değerlendirebilmeyi bizlere ikram eylesin. Yine biraz önce de beyan etmiştik. Helal rızıkla, helal midende helal rızıkla yaptığın dua kesinlikle o müminin duası geri çevrilmiyor. Muhterem hocam, yine hocam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bize birkaç rivayet daha var yine duası çevrilmeyenlerden bu hususla. Mazlumun, haksızlığa uğrayanların duası geri çevrilmiyor. Ah almayacağız hocam. Kimsenin ahını almayacağız. Kimseni, kimseyi incit, incitmeyeceğiz. Yani alırsın bir beddua ömür boyu sen de neslin de Allah esirgesin bunun cefasını çekersin. Onun için kalp kırmayacağız. Kimseyi incitmeyeceğiz. Çünkü mazlumun duası, ahı alınanın duası, kalbi incinenin duası, haksızlığa uğrayanın duası kesinlikle geri çevrilmiyor. Yine yolcunun duası, sefer esnasındaki seyahat eden yolcuların duası ve annenin ve babanın duası. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anne babanın yaptığı dua peygamberin ümmetine yapmış olduğu dua gibidir. Onun için rica ediyorum, Allah rızası için annelerimiz, babalarımız bakıma muhtaçsa onların duasını alalım. Onları kırmayalım, incitmeyelim. Başka bir rivayette de yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bizlere gelen hocam, yine mazlumun, haksızlığa uğrayanın duasını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sayıyor. Yine oruç tutan, bakınız şu mübarek günlerde oruç tutuyoruz. Rabbim cümlemizin oruçlarını kabul eylesin. O iftar vakitlerinde böyle çoluğunla çocuğunla oturmuşsun. Ezan-ı Muhammedi'nin okunmasını bekliyorsun. Yani o vakitleri boş geçirme.
Boş sözlerle geçirme, dua ile geçir, tesbihatla geçir, zikirle geçir. Yine adil idarecilerin, devlet reislerinin duasının geri çevrilmediğini, yine en sonunda da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinde yine mağdurların, yani bir haksızlığa uğramışların da dualarının geri çevrilmediğini bizlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor hocam.
Hocam teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz bu fırsatı bizlere tanıdığınız için. Rabbim başı rahmet, ortası mağfiret, sonunda cehennemden azat olan müstesna zamanlardayız. Rabbim bayram sabahına böyle maddi manevi bütün kirlerden arınmış bir şekilde ermeyi bizlere ikram eylesin. Rabbim devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eylesin. İslam'a, Müslümanlara dirlik, birlik versin.
Amin.
Malumunuz biz evet rahat, rahat içerisinde yaşıyoruz ama Filistin, Gazze'de sıkıntılar var. Doğu Türkistan'da sıkıntılar var. Dünyanın muhtelif yerlerinde ümmetin sıkıntıları var. Rabbim şu mübarek günleri bu kardeşlerimizin de kurtuluşuna, necatına vesile eylesin inşallah. Tekrar teşekkür ediyorum. Rabbim ibadetlerimizi, oruçlarımızı, dualarımızı kabul eylesin.
Amin. Evet sevgili dostlar, dua konusunda çok önemli tüyolar verdi Hüseyin Hocam. Ağzına gönlüne sağlık. Tekrar bir başka programda buluşmak üzere. Esen kalın, hoşça kalın.
Allah'ım, senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin rızıklarla orucumuzu açtık. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyete. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün inananları bağışla.